Diyelim ki yağmura tutuldun bir gün. Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek. Öbür yanda güneş kendi keyfinde. Ne de olsa yaz yağmuru. Pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uça uça bir koşudur kopardın. Darattın kendini karşı evin sundurmasını. İşte o evin kapısında bulacaksın beni. Diyelim için çekti bir sabah vakti. Erkenceden denize gireyim dedi. Kulaç attıkça sen, patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortada. Ege denizi bu. Efendi deniz. Seslenmiyor. Derken bir de dibe dalayım diyorsun. İçine doğdu belki de. İşte çil çil koşuşan balıklar, lapinalar, gümüşler var ya, eğilim eğilim salınan yosunlar onların arasında bulacaksın beni. Diyelim sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya. Çakmak çakmak gözleri. Meydan ya Taksim ya Beyazıt meydanı. Herkes orada, sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor. Bu ülkenin çocuklarında. Yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyelim. Özgürlüğe mutluluğa doğru her işin başında sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım.